Merhaba arkadaşlar, bir soru bir konu diyoruz ve sorunun çözümüne başlıyoruz. Bakalım ne istemişiz? Sıcaklığın yeryüzündeki dağılışında enlem, kara ve deniz dağılışı, okyanus akıntıları, bakı, yükselti gibi pek çok faktör etkili olmaktadır. Aşağıdakilerin hangisinde bu faktörlere yanlış örnek verilmiştir? Şimdi enlem demişiz. Adana'nın yıllık sıcaklık ortalamasının Rize'den yüksek olması. Hemen Türkiye'yi buldum, indirdim aşağıya. Türkiye haritasını çizdim. Buraya Adana dedim, buraya Rize dedim. Ekvatorumu da çizdim. Ekvatora yakın olan Adana daha sıcaktır. Ekvatora uzak olan Rize daha soğuktur. Bu sıcaklık enlem ilişkisiyle alakalı doğru bir örnektir. Bunu eledim. Kara ve deniz dağılışı demişiz. Bakıyoruz. Kuzey yarımkürede yıllık sıcaklık farkının güney yarımküreden fazla olması. Hemen ekvatorumu çizdim. Ekvatoru çizdiğimde şunu gördüm. Kuzey yarımkürede karaların oranı daha fazla, güney yarımkürede daha az. Kara ve denizlerin farklı ısınma özelliğine sahip olduğunu biliyorum. Karalar çabuk ısınıp çabuk soğur, denizler geç ısınıp geç soğur. O yüzden kuzey yarımkürede daha fazla kara olduğu için yıllık sıcaklık farkı da daha fazladır. Yani yazlar daha sıcak olacak, kışlar daha soğuk olacak. Bunu da eledim. Okyanus akıntılarına hemen cevap veriyoruz. Temmuz ayında yirmi derece izoterm eğrisinin Güney Amerika kıtasının batı kıyılarında ekvatora doğru kıvrım yapması. Bakınız, Temmuz ayında güneyde yaz yaşanırken burada Peru soğuk su akıntısı gelir ve yirmi derece izotermini şöyle ekvatora doğru kıvırır. Bunun sebebi de burada soğutucu bir etki yapmasıdır. Zaten okyanus kenarlarında, kıyılarda eğriler sapıyorsa bunun cevabı da okyanus akıntısıdır. Bunu da eledim. Bakı kuzey yarım kürenin orta kuşağında dağların güney yamaçlarının genellikle kuzeydeki yamaçlara göre daha sıcak olması. Dağı çizdim. Güney yamaç güneş ışınlarını direkt aldığı için daha sıcak. Kuzey yamaç daha eğik açılarla dağılarak aldığı için daha soğuk olacak. Bir dağın kuzey yamacı şöyle, güney yamacı böyle diyorsa buna bakı etkisi diyorum ki kuzey yarımkürede bakı olan yön güneydir, unutmuyoruz. Geldim yükseltiye. Diyor ki kalıcı karların başlama yükseltisinin ekvatordan kutuplara doğru alçalması. Hocam yükselti demiş, seçenekte de yükselti var, doğru değil mi? Değil arkadaş, dikkat et. Bakın şimdi bana şunu deseydi, ekvatoral bölgede yer alan Kilimanjaro Dağı'nın tepesinde kar var deseydi bunun cevabı yükselti olurdu ama dikkat edin. Ekvatordan bir dağ aldığında kar görmek için beş bin metreye çıkman gerekir. Türkiye'den bir dağ aldığında kar görmek için üç bin metreye çıkman gerekir. Norveç'ten bir dağ aldığında beş yüz metreye çıkman gerekir diyorsa bu yükseltiyle değil sıcaklık enlem ilişkisiyle açıklanır. Dolayısıyla E seçeneğinde cevap yükselti değil, yine A'da olduğu gibi enlem olmalı. Bu tarz videoların devamı için beğenip takip etmeyi unutmayın.